Biz ülke olarak çok önemli bir farkındalığı İklim Şurası ile birlikte yaptığımız bu çalışmaları daha etkin kılmak, daha güçlü kılmak ve tüm ülke sathında yaymak üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıklamış olduğu vizyon çerçevesinde İklim Şurası'nı düzenliyoruz.
İnsanlara bazen ne kadar anlatırsanız anlatın aslında onlara istediğinizi ifade edemeyebiliyor olabilirsiniz. Ama o tünel insanların hislerini uyandırdığı için, onu duygu olarak hissettikleri için onu unutmaları mümkün değil. Anlatımla his birbirinden çok farklı. O yüzden de çok etkilendim açıkçası tünelden. Kısa ömürlerimizde doğaya mümkün olduğu kadar az zarar vererek yaşayıp onu mümkün olduğu kadar koruyarak yaşarsak gelecek nesillere, çocuklarımıza, onların çocuklarına daha yaşanabilir bir dünyayı bırakabiliriz.
İklim değişmeden biz değişelim.